Short girer şimdi amma koyar izle.
Son short. Pardon.
Lan ne oluyor?
Kanka o ne amına?
Oğlum bug'a girdi mouse. Kendi kendine döndü amına koyayım. Hiçbir şey yapmadım. Sabit duruyordu mouse. Ananı sikeyim. Ban yiyeceğiz amına koyayım. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Bu yeni mousepad'den sonra oluyor bu ha. Bu öbür mousepad'de bu olmuyordu amına koyayım. Bu fazla kayıyor kanka. Mouse amı kötü dağıtıyor. Baston salağı mesela amına koyayım. 2 senedir boş yapıyor amına koyayım. Ayda 8 defa bir haftalık timeout atıyorum at yarrağına mesela, anladın mı? Bak geliyor hala boş yapıyor amına koyayım. Top mid geldi Kraken. Ha bizim adam işte. Hakan Tölekıt. Upper mid geliyor. Göt deliğinden geliyor Hakan'cım. Hakan'cım arkanda adam. Hakan ağzını yüzüne boşalayım ya. Short geldi. Hakan götünden döl akıtan. Ya Allah <laughs> delireceğim şimdi ya. Bugün hangi renk tanga giydin? Klasik kırmızı ya. Kırmızı seviyorum. İçimdeki öfkeyi dışarı yansıtıyor. Kanalın ilk takipçisi benmişim, hediyesi yok mu? Ya sik kapalı. O ilk takipçi mi demek? İlk 100 abone olana veriliyor o rozet. O takiple alakalı bir durum değil. Dölü beyazı ya. Hay takip etme tarihime bak amına koyayım. Tahrikine bakayım. 17 Temmuz 2024. Nereden kanat getirdin ilk olduğuna? Sert Twitch'te takılırken biz burada 20 kişiydik. Ayıktır ayıp. Oo, helal kral, sen amına koymuşsun ortalığı. Ne yapıyorsun oğlum amına? Aa, hayatımda daha kötü bir gameplay görmedim kanka. Bu en kötüsü buydu ya. Ayakta alkışlıyorum. Valla tebrik ediyorum aslında. Helal. Bravo. Hatta ayakta alkışladığımı görün diye ayağa kalkıyorum amına. Bravo. Bravo kanka. Daha kötüsünü görmemiştim ya. En iyi kötü. Dünyanın en iyi kötü oyuncusu. Kötülükte dünya markası amına koyayım. Lan nasıl bir can gitti oradan? Siktir git. Mid var. Biz de sanıyoruz ki mid upper mid'le uğraşıyor. Upper mid'in sikinde değilmiş ki amına koyayım mid. Domaltingo, Goyango oyundan ayrıldı. Oyuncu boşta. Henüz takımda mikrofon basan oldu mu?
A boş, A boş, koş A'ya. A'ya koş, A boş.
Aa ilk. Mid'de AWP last. Allah'ım galiba gerizekalı bu çocuk. Kanzo ne yapıyorsun ya?
Arkan, arkan.
Of. Ananı sikeyim. B'ye basalım mı? Hep beraber koşturalım. Ben info vereyim burada. Ne diyorsunuz? 4 kişi girelim. Ben buradan info vereyim. Yani bir de bir şey atmanıza gerek yok. Direkt basalım. Bas abi boş. B basalım. Lower girdi bir tane. Ananı sikeyim. Dünya mirasına koyuyorsun bu takım ya. Lütfen bu takımı dünya mirası listesine koyun ya. Amınoğlu Gaming. Vallahi Amınoğlu Gaming. Kur'an çarpsın böyle bir şey yok. Allah çarpsın böyle bir takım yok.
Üst tünel var. Üst tünel,
Abi mouse tutabilen var mı Allah rızası için ya? Meraktan soruyorum amına koyayım.
Hayır sağır mısınız? Harbi ciddi soruyorum ya.
Lan oğlum nasıl toplayabildim amına koyayım bu beşliği bir araya ben ya? Amına sikeyim, herkes konsoldan oynuyor.
Şaka gibi amına koyayım ya.
<laughs> Delireceğim amına koyayım kanka ya. Bu nasıl bir takım ya? Ay inanılmaz ya. CS Akademisi mi açsak acaba, ne diyorsun kanka? 10 adımda CS'yi unutma amına koyayım. Kaysinet'ten yayıncılık akademisinden sonra ben de yaymayıncılık akademisi. Nasıl? Bilal Göregen'in sunduğu, Omur Gedik'in konuk oldu. CS Kick yayını başlıyor, başlıyor, başlıyor. <laughs> Aleykümselam baba. Bu takımı toplayana çakmak lazım. Yo lazım değil ya. Bende var çakmak. <laughs> Ya neyin molası amına koyayım hadi ya. Ay sikeceğim zaten. Takım önünü görmüyor. 3 kişi de kalsanız yenersiniz zaten ya. Ya takımda karşı takımda bir kişinin de olması yeterli bizim yenilmemiz için. İnanılmaz bir takım topladım çünkü kanka bu takımı sikip çoğaltmak lazım. Ya bu abi bir tane yetmez bu takımdan yani. Her maç bunlardan olsa mesela karşıma da denk gelir illa ki yenerim yani. <laughs> Aurora'nın yeni rakibi biziz abi. Bekleyin bizi amına koyayım. Eternal Fire ve Aurora'nın yeni rakibi. Parlayan Yıldızlar takımı geliyoruz. Parlayan Kolsuzlar takımı. Tamam, onları tutarsam ben bir video uğrayayım. Amanın neydini. Of. Beyler ya 3 kişi sanki fazla mı tuttuk double door'u? Basalım abi. 2 tane mid vardı. Bir de galiba lower'daydı, emin değilim ama öyle gibi duruyor yani. Bence basalım direkt. 3 kişi double door tutmuş da bizimkiler kanka. Hani ben bir kişi tutar diye düşünmüşüm. Biraz şov olmuş. Nice abi, güzel. Ama midde last. Bravo. Bravo. Tamam, bakireliğimizi bozdurduk. Hadi bakalım buradan cumbak. Ama benim elimde herhangi bir silah yok, varsa eyvallah. Tamam koşayım o zaman longa ben bununla. Tamam longa koşayım, flash lazım. Ama bu takım nasıl el aldı? Valla bilmiyorum ki hocam yani, şimdi bana sorma yani. Ya enteresan bir durum. Hani biz de şoke olduk. Şoke içerisindeyiz.
Bir daha
Baksana adam AP siktiriti direkt pikini attı amına koyayım. Bir can site. Smoke'umu arkaya attım, direkt basalım. Direkt basalım. Çok iyi abi. Turuncu bombası.
Kanka dur gel buraya. Nereye Nereye
Turuncu bombası palacım. Palam götünü yaram.
Turuncu.
Pala götün yara. Şuradan AP almaya gelir mi diye düşündüm ama. Para yaramı yala. Ben zaten hep tek başım. 5 adam toplayalım, Aurora'yı train'de yeneriz. Yenemem ya, ben daha kötüyüm amına koyayım. Ben daha kötüyüm train'de.
Mid pushladı, mid pushladı.
B'dayım, B'dayım, B'dayım.
Olur olur.
Elimi kolumu sikeyim ya.
B'dayım.
Var amına koyayım. Ne var?
O da orada, o da orada, o da orada. Koş long'tan gel, koş long'tan.
Koş koş haya koş.
Nereye mi?
Domaltingo, Goyango. B basalım mı? Sizin mahallede roman var mı?
Bakalım.
Yok.
Yanınca ters atarız. Bir de flash atsın yukarıdan.
B yok. Bir tane bit var sadece. B yok. Devam. SSG gelir gelirse.
Kanka bu ne amına?
Devam. Girsenize B'ye bro. Kimse yok diyorum. Alo.
Kanka flash attı gözümü.
Baba tamam da basın ama yok diyoruz ya. Beyler korkak oynarsanız götten alırsınız bak söyleyeyim. Ne oluyor? Smoke'da adam var. Smoke'da adam var. Ya brom ananızı sikeyim be. Ananızı sikeyim oynayacağınız oyunun be. Vallahi anasını sikeyim oynayacağınız oyunun ya. Allah belanızı versin ya. Niye yemedi kanka o adam? Niye yemiyor şimdi? Ben anlamıyorum. O smoke'taki adamları ben vuramıyorum. Yemin ediyorum yemiyorlar bro ya. Vallahi yemiyorlar ya.
68 vurmuş.
Nasıl kolaylıklar baba? Nasıl kolaylıklar olacak ya? Ya şu cümleleri kururken biraz mantıklı kurun amına koyayım. Nasıl kolaylık olabilir ya bu takımla? Ya Hakan'ın her yeriyle hile açsan olur amına koyayım yani. Şu Hakan hayatı hile olsan olur amına koyayım. Ne yapabilir yani maksimum? 0.64 diyeyim sana. 0.77. Yaklaşmışım. Şu adam hile açar mı ya? Şu o kadar güvenilir bir adam ki ısrarla bak her maç biri vurmuş. Ha sikinde bile değil amına koyayım adamın. Hala da oynuyor amına koyayım. Basalım be. Kaç B göremedim ya. Vay amına koyayım. Ne güzel uyuyorsun hocam komutlara ya. Arkadaşlar flashlarda biraz eksiğimiz var. Kendi yüzümüzde patlıyor. Bilginiz olsun. Dikkat edelim. İki tane site var. Bir tane city.
Bir tane بسكوت فراولة.
Hala yarrağını sikeyim seni ya. İstemedim kanka. CSGO'da onların hepsi normalde kill kanka ama yapacak bir şey yok. Gitmiyor burada ya. Aktarma sunucu ya. Kapıyı smokladım bas abi. Kimsenin gireceği yok zaten. Flash olan var mı? Mid kapı.
Ya ananı sikeyim, takıldım ya. Takıldım, duvara takıldım amına koyayım ya. Of of. Window.
Mid bir can.
Kapı geldi. Tünel yok beyler. Ya pala amına koyayım ya. Side'da last side'da. Şey window tarafı. Helal. AK var yerde bir de o kadar. AK var. Ozi'yi hatırladım. Hatırlamadım. Kimdi bu? Bir adet AK'ye çıkar mı pala? Eyvallah. B'ye yakınız, gidelim. Baksın midden info versin arkanı götten akıtan.
Bir görün sadece.
Vay orospu çocuğu bu da sağ.
Upper mı var?
Yok ya. Değil mi?
Ya amına ke ya. Hadi geçebilirsek bir de süper olur. Telefoncu işin düştü tamir için. Ne yapsan da seni dolandırmaz. Sen yarrağı yemişsin baba, öyle bir şey yok.
Amına koyayım.
Yeme yeme amına koyayım. Hiçbiriniz yemeyin amına koyayım. Sikeyim o aktarmalı sunucunuzun anasını sikeyim sizin. Aktarmalı sunucunuzun amına koyayım sizin ya. Yemin ediyorum bıktırıyor bazen ya.
Mid de var.
Geldi geldi geldi. Yakın geldi, yakın geldi. Oğlum bunu nasıl duymuyorsun ya? Kardeşim bak bu amına kodumun yerinde nerede nasıl sıkacağımı biliyorum. Tamam, bu anasını siktiğimin oyunu 8 senedir oynuyorum. Bakın bu amına kodumun aktarmalı sunucusu yüzünden gitmiyor. Anlayamıyorsunuz hala amına koyayım. Orada öyle vursan giderdi, böyle burada. Gitmiyor yavrum, gitmiyor. Sıkıntı o zaten. Ben o spreyi zaten normal atıyorum amına koyayım. Olması gerektiği gibi atıyorum. Anasının amına gidiyor.
Ben
İlk defa adam vurmuyorum oradan amına koyayım.
B yok, B yok.
Ona delileniyorum zaten. Hadi kaçırsam eyvallah.
A giriyor. Yakın artı.
Short geldi. Ananı avradını sikeyim ya. Git oradan. Yalvarıyoruz amına kodum mermisi gitsin diye ya. Tünel. B geliyor, B geliyor, B geliyor, B geliyor, B geliyor, B geliyor. Gösterme. A girmiş adam. Domaltingo Goyango.
Git.
Ömer sinirlenme, Peru'nun düşecek. <laughs> Ama açılmasın da. Long. Double arkası var.
Kaldır.
Top arkası.
Sen nasıl öldün amına koyayım? Bir can adam, bir can adam. Kanka kapıya sıkarsan bir can adam.
Beraber kanka beraber. O gitme abi.
Upper'dan gelecek zaten. Bomba da upper'da falan. Çok enteresan kanka. Adam kapıdan sıkıyor, bu araya sıkıyor. Mal galiba. Almış mı bombayı?
Bizden B'ye gidiyor bence. Bizden B'ye gidiyor.
Burada A'ya. Kanka adam low HP. Bir kişi basın, koşa koşa alırsınız amına koyayım. Ya hadi be birader ya. Kanka ne olur bir mermi be amına koyayım. Bir mermi ya. Abi salaksınız amına koyayım. Bir tane kolu tutan yok ki. Avradını sikeyim. Şuna bak kanka, şu skor tablosuna bak. Tek başıma amına koyayım oyun aldım. 7 round aldım ya. Ananızı sikeyim ya. Lan ona da 70 vurdum. Bir mermi atacaksın. Allah bin bir belanızı versin. Ananızın tamamına koyayım ya. Vallahi bıktırdınız artık ama susayım susayım diyorum da ta ananızı sikeyim ya. Ya ananın amına sığır siki ya. Bir short bir long. Koş long'tan anal bas bas, bıçakla bas bıçakla bas. Gitti adam site'dan. Kanka bıçakla koştursana. Bayağı ileride adam.
Hadi shift.
Site last.
Sonra.
Site'da kanka sonuncu Kraken. Ya ne olur artık bırak bombayı ya. Of. Çıldıracağım kanka, çıldıracağım. Solda adam. Allah'ın belası. Elevate.
Aşağıda aşağıda. Helal.
Rampada AK vardı. Ananı sikeyim kanka ya. Anlamıyorlar da baba. Anlamıyorlar da amına koyayım. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Ananı sikeyim, bu kadar kıt olamazsın ya. Koş. Adam yok. Koş. Run. Not waiting. Fucking shit amına koyayım. La sikeyim e-spor maçını, bu daha iyi ya.
Vereyim mi abi?
Olur. Eyvallah. Ömer herkes iyi oynayamaz, oyna takma kafana yapacak. Oğlum kimse iyi oynamıyor ki, sıkıntı amına koyayım. Bir kişi de oyna, ananı sikeyim kanka.
B
Hayır. Adıma sıçtım.
Baba bak, kimse benim spreyime laf etmesin. 3 tane short. Kimse benim spreyime laf etmesin. Al al. Daha nasıl sprey atayım bu adamın ölmesi için kanka? Çaktırmadan profili falan değiştirip gitsem mi acaba, ne diyorsun? He, Discord'larına. Seher bizim chatten zaten. Bunu biliyorum. Long geliyor. Short girer şimdi, amma koyar izle.
Son short. Pardon.
Lan ne oluyor?
Kanka o ne amına?
Oğlum bug'a girdi mouse. Kendi kendine döndü amına koyayım. Hiçbir şey yapmadım. Sabit duruyordu mouse. Ananı sikeyim. Ban yiyeceğiz amına koyayım. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Bu yeni mousepad'den sonra oluyor bu ha. Bu öbür mousepad'de bu olmuyordu amına koyayım. Bu fazla kayıyor kanka. Mouse amı kötü dağıtıyor. Vallahi mouse sabit daha. Ananı ya lavur yaktım yanlışlıkla.
CS2 skinleri mi istiyorsun? Veya CS2 envanterini geliştirmek mi istiyorsun? O halde HELLCASE tam sana göre bir site. Hellcase'de sıfır sermaye ile neler mi yapabilirsin? OMEREDIC YT kodunu kullanarak beleş 70 cent kazanabilirsin. Çekiliş linkime tıklayıp her ay yapmış olduğum çekilişlere katılmayı unutma. Unutma katılmayı. Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim. Rampa 2. İlk flash'ı attım ya. Side'da 1. İkisi de site. Yok, biri side'da. Öbürü long. Öbürü long'da. Bıraken ne yapıyorsun? Bura basıp vursana sen. Baba çok enteresan hareketler yapıyorsunuz ya ama ya. Smoke niye sıkıyorsun orada kanka? Dön vur işte, gör adamı vur öldür ya. Oh! Göt delim genişledi, Allah çarpsın. Yoruldum amına koyayım. Abi site'da adam var ya ama sen smoke sıkıyorsun. Göreme nasıl görecek ki bro? Var mı lower? Long girdi. Yerini biliyoruz mu? A site.
HSL, HSL.
Bu da Skult.
Bisik bilmiyor.
Siktir amcık mı? Yakışmadı. Hala long var mı?
B yok gibi.
Yeşilde.
Short mu var? Kanka long'u al istiyorsan. Hala adam bir can.
Can.
Long'taki kanka seni vurdum, adamı ölmedi o yüzden. Of. Hakan'cım long'tan oyna. Long'da bir canlı adam var, tamam. Gitti AWP olabilir. Bas direkt. Bas rampada Hakan. Bir daha. Last side'da. Kraken oyna kanka sen. Ya abi daha shift basıp bekliyorum. Yani vuracağım adamı da vuramıyorum. Onun da önüne geçiyorum uzanma <laughs> koyayım. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok zorlanıyorum arkadaşlar. Dua mua edin bari amına koyayım ya. Vallahi dua edin, bir işe yarar belki ya. Ananın amına hileyle girdiğimde VH hile sayılmaz derim. Ay yakışmıyor ya vallahi. Üzüldüm yani bir tık. Ya sen bu çocuğu pala ananı sikeyim ya. Abi bana sıktı amına koyayım, adam var sandım, arkama döndüm ya. Şimdi Seher birazdan çete gelecek. Ya karşıma bir hile geldi. Orospu çocuğu Volek'le oynuyor. Bir de açık açık söylüyor. Bana da yemiyorlar amına koyayım falan diyecek şimdi. <laughs> Top mid'de adam. Short'ta. Birader Hakan'cım.
Bravo abi, bravo. Helal olsun abi. Helal olsun. Round aldık. Bravo. Hala silah alamıyor yerden amına kodum sana bak bak. Ne yapacağını şaşırdı. Round aldı ya. Sevinmeyi bilmiyor. Nasıl sevineceğini bilemedi amına koyayım. Vallahi billahi yemin ediyorum. Hayatımda en zorlandığım maçlardan bir tanesiydi biliyor musun? Yenileceğim zaten, alamayacağım da. Çok zorlandım be moruk. Çok zorlandım yani. Short.
Bomba düştü.
Short bir can kanka. Kraken kanka bir yerden bassan bir kere anasını sikçi adamda. Hep bekliyorum be bro. İflam long'da. İflam sikildi amına koyayım be birader. Amına koyayım oraya bas buraya bas. Oraya bile bir yere de bak be birader. Geçiyor diyorum. Bir bak amına koyayım adam var mı orada?
Bir short şey long.
Long mu hepsi?
Long kanka.
Bu çocuk niye sürekli lurk atıyor amına koyayım? Atamıyor da amına koyayım, sıkıntı o. Döndü mü? Oğlum bir şey söyleseniz amına. Rampada. 50 olamadı ya. Kusura bakma kardeşim. Bu ne ananı sikeyim. Bu ne amına koyayım. 50 attım ananı sikeyim. Kazanacağım diye götümü verdim. Amınıza sokayım sizi takım gibi ananı sikeyim. İğrenç bir maçtı ya. Tarihin en iğrenç maçı amına koyayım.